Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. 99 yarem var, beri gel oğlan beri gel. Bir yare desen açma, beri gel canan beri gel. Bir yare desen açma, beri gel canan beri gel.
Doktorluk serüvenim ailede 40'a yakın hekimin olmasıyla başladı aslında. Ben de her 3-4 yaşındaki çocuk gibi doktor olmayı düşündüm onları görünce. Dayılarım çoğu doktordu. O yüzden hiç başka bir meslek düşünmeden ilk etapta hekimliği düşündüm. Böyle başladım. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. 3 yaşından beri hani Manisa ve İzmir civarında yaşıyorduk. İzmir'de o yüzden eğitim hayatıma devam etmeyi düşündüm. Daha sonra da kalp damar cerrahisi uzmanlığını yine Ege Üniversitesi'nden aldım. En son mecbur hizmet, devlet hizmet yükümlülüğü görevlerini yerine getirirken İstanbul'a yolumuz düştü. Sonrasında da bu güzel hastaneye geldim ve Beykoz'dan da hiç gitmeyi düşünmedim. Çünkü babam 70'li yıllarda Maksim Gazinosu'nda Bebek'te sahne almış, oradaki ünlü isimlerle çalışmış bir saz ustası. O yüzden müzik bizim hayatımız içinde hep vardı. Ben bir şeyi gönülden çok sevdiğimde hep onu profesyonel olarak yapmak isterim. O yüzden hani ilkokuldan itibaren ben zaten işte gerek okul gösterilerinde gerek üniversitede orkestralar kurulduğu zaman hep yer almaya çalıştım. Çok da sevdim. Yazmayı seviyorum, söylemeyi seviyorum, sahne almayı seviyorum. İşte sadece bu işin hani şarkı ayağı değil, hani dans gösterileri, tiyatrolar, onlarda da bulunmaktan çok keyif alıyordum. Fakat hekimlikte belli bir konuma gelince, işte hani uzmanlığımızı alıp aktif olarak çalışmaya başlayınca açıkçası daha çok vakit ayırmaya başladım ve dedim ki bence doğru zaman geldi. İlk 2018'de sevgili Cihan Okan'la hani oturup bunun konuşmasını yaptık ve yine Mustafa Ceceli ve Sinan Ceceli ile bir görüşmelerimiz oldu ve 2018'de ilk single'ımızı çıkardık. Zehir Zaman isimli. Sözü bana ve bir kısmı Sinan Ceceli'ye ait, müziği yine bana ait.
Daha sonra yine bu tempo işte Beykoz Devlet Hastanesi'nde çalışmamız derken biliyorsunuz Covid birçok konuda bizi <laughs> sekteye uğrattı. O yüzden gecikti ikinci single'ın çıkması. Devam etmeyi düşünüyorum. İşin sanat yönü böyle. Hekimliği de inşallah şarkı söylemeyi ve sahne almayı da yapabildiğim sürece birlikte götürmek istiyorum. Çünkü ikisi de bana keyif veren, ikisi de ruhumu besleyen meslekler ve birçok kişiye hem şifa anlamında hem ruhlarına dokunmak anlamında bana fırsat tanıyor. Umarım böyle devam eder. Yani genelde eğitim aldınız mı sorusuyla karşılaşıyorum. Hani aktif bir eğitim almadım. Aslında sevgili Cihan Okan'dan talep ettim bunu zamanında. O da bana duygularımla yorumlamamın hani çok iyi olduğunu ve hani içimden geldiği şekilde söylemem konusunda önerilerde bulundu. Şu an için öyle devam ediyorum ama tabii ki çok büyük sahnelerde bulunmak hedefinde olduğumuzda ekstra eğitim almayı düşünüyorum bunlarla ilgili. Aldığım yorumlar genelde çok iyi, pozitif yorumlar ama tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Tabii ki her türlü eleştiriye de açığız bu konuda. Kendimizi geliştirmek anlamında o eleştirileri de kullanacağız. Hedef aslında bir Harbiye konseri. <laughs> Onu söyleyelim. Ya dediğim gibi ulaşabildiğim kadar gönüle ulaşmak istiyorum. Özellikle kendi bestelerimi, sözü müziği bana ait olan çalışmaları paylaşmayı çok istiyorum. Gerçekten hep bir ağızdan o parçaları seslendirmeyi çok istiyorum. Zehir Zaman'la bunun bir kısmını yakaladım. Bakalım inşallah 3. single'da göreceksiniz. Bitlis'te 5 Minare'nin çok başka bir hikayesi var. Aslında bir sağlık ocağında biz arkadaşlarla otururken oranın böyle ses yankısı çok iyiydi. Bir şeyler söylerken o sırada ben Bitlis'i seslendirdim. Bir arkadaşım da bizi videoya aldı. Ve o videoyu aslında ilk Mustafa Ceceli gördü 2017 yılında. Onun mesela böyle bir önerisi olmuştu. Hani bence doktor hanım düşünmelisiniz. Hayata geçirmeyi, profesyonel olarak söylemeyi. Aslında Bitlis hikayesi böyle çıktı. Ve böyle kayıt almış olduk. Sevgili Sinan Ceceli aranje etti müziğini de. Yani ben çok memnunum Bitlis'i de hayata geçirebildiğimiz için. Çünkü babam benim Mardin Midyatlı. Zaten hani o toprakların o yanık sesi ve ruhunu taşıyoruz. Bitlis benim bunu göstermemde çok güzel bir seçenek oldu diye düşünüyorum. Şimdi ilk böyle MHRS sisteminden randevu alıp gelen hastalarımız özellikle alıp geldiğini söyleyen de oldu. Genelde video YouTube yorumlarında da görürsünüz. Hepsi hocam diye hitap ettiği için onların hastalarım olduğunu anlarsınız.
Valla memnunlar. Bir de biz burada biliyorsunuz bazı işlemler yapıyoruz. Hani hem cerrahi olsun hem yüzeyel varis tedavileri olsun. Bu işlemlerde bizim birebir hastayla sohbet etme imkanımız çok oluyor. Her hastaya yaklaşık 20-30 dakika vakit ayırıyoruz işlem seanslarında. O sırada çok konuşuyoruz bunları aslında. İşte diyorlar ki hocam arkası gelmiyor mu? Hocam her 3-4 ayda bir bir tane çıkarsanız. Yani aslında ben de onlardan çok güzel cesaret alıyorum. Diyorum ki demek ki beğeniliyor. Demek ki onlar da keyif alıyor. O yüzden bu işin sürdürelim, yapalım. Hastalarla bu konuda iletişimimiz muhteşem.